Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber don oyunu oynuyoruz.
Evet, bugün Gökçe arkadaşlarıyla don oyunu oynayacak. Hadi başlayın. 1, 2, 3.
Ben öne, ben. Tamam, sen öne. Hayır. Evet, bana dedi.
Evet, bakalım.
Ay.
Kim yandı?
Kimse yanmadı.
Kimse yanmadı mı? Devam. Evet, devam. Hadi bakalım.
Özlem.
Ah. Esila gittim başta.
Ama Ama bir ay.
Ama güldün canım. <laughs>
Ses çıkaracağımızı
Hediye. Funda.
galiba bunda.
Devam. <laughs>
Ay kızım.
Ecem böyle dursun, hareket eder. Ben gülmemeye çalışıyorum.
Evet, kim yandı? Yok mu?
Güleceğimizi bilmiyordum. Gülmeyeceğimizi bilmiyordum.
Gökçe yandın mı?
Gökçe hareket ediyor teyze.
Bana da göz kırptı.
Hareket ediyor.
Gökçe yanmışsın, ben göremiyorum da.
Hayır.
Gökçe nefes aldı.
Tamam, son şans.
Ben de yanmadım.
Tam son şansın, hadi.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Hediye nasılsın? <laughs>
Gökçe güldü.
Hediye de gülüyor. <laughs> Sen kahkaha attın.
Ama kanka atmadım. İnce tutuyordum.
Midesi.
Evet. Kim yandı?
Gökçe'nin parmakları oynuyor.
Evet.
Göremiyorum ki ha. Ay, çocuk havada tutuyor elini. <laughs>
Gökçe mızıkçı.
Elimde tutuyordu.
Evet, Doğan mı yandı?
Kırmızı da olabilir mi?
Evet. Doğancım yandın tatlım. <laughs>
Ay hediye de yanmadı.
Hediye de yandı. Evet, 2 kişi gitti. Kaldı 4 kişi. Hadi kızım.
Allah'ım. Yine basıyorsun.
Ben de yoruldum.
Hayır.
Evet, kim yandı?
Funda yandı, elle oynadı.
Funda mı Gökçe? Gökçe.
Gökçe.
Gökçe bittin bu sefer.
Dilini oynuyor.
<laughs>
Dilini oynuyor.
Hala hala oynuyorsun. Bitti.
Gökçe.
Tamam Gökçe'cim.
Saçlarını kaldırdı, gözünü yaptı.
Çık hadi.
Ben oyunun kuralını bozmuyor.
Özlem.
Yapma Gökçe. <laughs> Bu sefer Gökçe yandı.
Bu sefer yandın Gökçe, çık.
Gökçe yandı Gökçe.
Gökçe çık.
Gökçe'yi saymayın, o yandı zaten, tamam.
Hayır.
Sen oynayabilirsin öyle ortada.
İstediğin gibi dolun ablacığım. Anne bak
<laughs>
Gökçe yandı, biz yandık.
Rüzgar geldi.
Funda yandı çünkü.
Funda evet yandın. Karıştı.
Ben şuraya geçeyim.
İki kardeş kaldı.
Hep ağzını aç. Yok nefes aldım ben.
Ya ben bilmiyorum.
Aha yandın Emir, üzgünüm.
Evet. Galipsin.
Eyşan kazandı. Tebrik ediyoruz.
Alkışlıyoruz Eyşan'ı da.
Tebrik ediyoruz.
Sen çok hareket ettin.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.